Ve şimdi bir röportajla devam edeceğiz programa. Uluslararası İnsan Hakları Federasyonu'nun 38. Kongresi İstanbul'da devam ediyor. Kongreye katılan Nobel ödüllü avukat, yazar ve insan hakları savunucusu Şirin Ebadi, İran'da yaklaşmakta olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine dair soruları yanıtladı. TRT Türk'e konuşan Ebadi, seçim adaylarının hem anayasa koruyucuları tarafından kontrol edilmesini hem de kadınların devrim sonrası Cumhurbaşkanlığı adayı olamamasını eleştirdi.
هر کس که کوچکترین انتقادی داشته باشه صلاحیتش رد میشه.
İran seçim sisteminde anayasa koruyucularının adayları onaylaması gerekiyor.
حتی ما دیدیم که صلاحیت آقای هاشمی رفسنجانی که در
Bu da seçimlerin hiçbir zaman özgür olmadığı ve olamayacağı anlamına geliyor.
همیشه فرد دوم جمهوری اسلامی بود رد صلاحیت.
Bundan önceki seçimlerde de aynısı yaşanmıştı. İran'ın seçim sistemine karşı en ufak bir eleştiri yapan kimse bu adaylık sınavından geçemiyor.
متاسفانه از ابتدای انقلاب
Ülkede en önemli ikinci kişi olan Rafsancani'nin bile adaylığı iptal edildi.
قوانین تبعیض‌آمیزی علیه زنان تصویب شد و اونها رو از حقوق که یکی از این ممنوعیت‌ها
Zaten anayasaya göre de Cumhurbaşkanı'nın görev penceresi çok geniş değil. Anayasa Koruyucular Konseyi tarafından adayların belirlenmesi seçimlerin gücünü azaltıyor.
انتخاب
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin güçlü ve özgür olmamasının bir diğer nedeni de kadınların cumhurbaşkanı olmasının yasaklanması.
حتی اول انقلاب 5 ماه از انقلاب نگذشته بود ما قانون اساسی نداشتیم، رئیس تصویب نشده بود، رئیس جمهور نداشتیم، پارلمان نداشتیم، اما شورای انقلاب تصویب کرد که هر مردی می‌تونه 4 تا زن بگیره و در حقیقت مثل این بود که مردم انقلاب کردن که چهار.
1979 devriminin en ön sıralarında kadınlar vardı. Bu devrimi neredeyse kadınlar gerçekleştirdi diyebiliriz. Ama devrim yapıldıktan 5 ay sonra çıkan ilk yasa erkeklerin 4 kadınla evlenebilme yasasıydı. Kadınların gerçekleştirdiği devrimde kadınların birçok hakkını ellerinden aldılar.
من معتقدم که دولت بایستی فوراً غنی‌سازی اورانیوم رو قطع بکنه برای اینکه جلوی تحریم‌های اقتصادی متاسفانه
Sanki bu devrim sadece erkeklere hizmet eden bir devrim haline geldi. İran'ın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde önemli olan bir konu da nükleer müzakereler. Nükleer müzakerelerin ilerlemesi lazım. Bunun yanı sıra hükümetin de uranyum zenginleştirme faaliyetlerini acilen durdurması gerekiyor.
از ابتدای انقلاب
İran zaten fay hattının üzerinde. Hem İran halkı hem de uluslararası kuruluşlar ikinci Fukushima'nın İran'da yaşanmasından endişe ediyor.
قوانین تبعیض‌آمیزی علیه زنان تصویب شد و اونها رو از حقوق خودشون محروم کرد.
Evet, seçimler yaklaşırken Şirin Ebadi'nin İran'da süregiden siyasi durum hakkındaki yorumları işte böyleydi. Şimdi eski cumhurbaşkanlarının akıbeti acaba ne oldu İran'da? Bu soruya bakacağız ve görünen o ki İran'da cumhurbaşkanlığı yapmış pek çok isim şu an istenmeyen kişi durumunda. Hamaney dışındaki isimler ya yurt dışına kaçmış ya da bombalı saldırılarda ölmüş ya da fitneci olarak görülüyor.
Ebul Hasan Beni Sadr, 1979'da 10 milyon 753 bin 752 oy alarak Cumhurbaşkanı oldu. 1981'de parlamento tarafından görevinden azledildi. Sonrasında ülkeden kaçtı. Fransa'da yaşıyor. Muhammed Ali Recai 12 milyon 770 bin 50 oyla seçildi. 1981'de göreve geldi ve ikinci dönemin Cumhurbaşkanı oldu. Daha sonra Cumhuri İslami Partisi'nde meydana gelen patlamayla göreve geldikten 2,5 ay sonra başbakanıyla birlikte hayatını kaybetti.
Ayetullah Hamaney 3. ve 4. dönem Cumhurbaşkanlığı görevinde bulundu. 15.905.987 oyla 1981'de göreve geldi. İki dönem süren Cumhurbaşkanlığı görevinden sonra İran dini lideri oldu. Ali Ekber Haşimi Rafsancani 5. ve 6. dönem Cumhurbaşkanlığı yaptı. 15.550.528 oyla 1989 yılında göreve başladı. İki dönem görev yaptı. Bu seçimlerde ise adaylığı reddedildi. Muhammed Hatemi 7. ve 8. dönem Cumhurbaşkanlığı görevinde bulundu. 1997 yılında 20.138.784 oyla göreve geldi. İki dönem Cumhurbaşkanı seçilen Hatemi reformcu olarak biliniyor. 2009 yılındaki olaylardan sorumlu olduğu iddia edildi. Mahmud Ahmedinejad 2005 yılında 17.248.782 oyla seçimi kazandı. 2009'daki olaylı seçimin ardından 10. dönemde de Cumhurbaşkanı oldu. 11. dönem seçimleri için desteklediği Rahim Meşai'nin adaylığı reddedildi.
Evet, yeniden Tahran'a uzanıyoruz canlı yayında ve karşımızda da Fatih Sabuncu var. Fatih, 2009 seçimlerini hatırladığımızda zannediyorum İran tarihinin en hareketli son yıllardaki seçimlerinden biriydi. Şimdi bu seçimler acaba nasıl geçecek soruları var. O zamanlar hile iddiaları üzerinden karışmıştı ama şimdi adaylar henüz konuşulurken yine bir gerginlik yaşandı. Neler beklenebilir bu kez seçim sonrasında sokakta İran'da?
Buket, şu an için aslında sokakta İran'ın sokaklarında neler yaşanır bunu söylemek <clears throat> özür dilerim çok da mümkün değil. Zira bu seçimlerde aslında oy verilmesinden daha önce bu aday listelerinin belirlenmesi sürecinde bazı adayların listeden çıkarılmasıyla aslında seçim sonrasındaki olayların önü alınmakta istendi diyebiliriz. Zira seçimler eğer bu adaylar Rafsancani ve Meşai listede olsaydı çok daha hareketli, çok daha belki karmaşık bir şekilde geçebilecekti ve istenmeyen bir durum, eğer bazıları tarafından istenmeyen bir durumda karşılaşıldığı zaman daha sıkıntı yaşanabilirdi. Şöyle ki 2009 seçimlerinde oylarda hile yapıldığına yönelik iddialar olduğunda bu uluslararası bir hale de dönüştü ve daha fazla farklı bir durum yaşandı. Ancak şu anki listeden çıkarılmış olması bu Rafsancani ve Meşai'nin bu daha yani genel kurallar içerisinde adaylık listelerini Korucular Konseyi bakıyor ve uygun olmayan adayları listeden çıkartıyor. Buna karşı yapılabilecek aslında çok büyük itirazlar yok. Dediğimiz gibi siyasiler de buna itiraz edemezken ancak itirazlarını dini lidere ifade ediyorlar ki dini lider de bunu kabul ederse durumu değiştirebiliyor. Buralarda hemen iki küçük senaryodan da bahsederek belki kapatabiliriz konuyu.
Ahmedinejad'ın durumuna geldiğinde iki yol var önünde. Ya durumu sükunetle kabullenip gidecek, sandıkta oy verecek ve siyasi geleceği konusunda da daha sakin bir yaşantı sürecek ya da itirazlarını sürdürerek dini liderden aldığı cevaba da eğer memnun etmezse de belki geçtiğimiz seçimlere benzer bir olayların fitilini ateşleyebilir. Rafsancani konusunda ise yine mecliste en azından bu adaylık listesinde destekleyebileceği adaylar var ki belki bunlara desteğini verebilir. Reformcuların oyunu buraya atabilir. Diğer taraftan da daha şu an için sakin görünüyor Rafsancani tarafı.
Evet, bu durumda kritik olan Ahmadinejad taraftarlarının acaba nasıl bir tepki vereceği ve dolayısıyla Ahmadinejad'ın yapacağı açıklama. Teşekkür edelim Fatih Sabuncu'ya aktardıkları için. Programın başında söylemiştik, Orta Doğu'nun 3 önemli ülkesi bugün gündemimizde olacak diye. İran'dan son gelişmeleri aktardık ve şimdi sırada Suriye var. Evet, Suriye'de iç savaş devam ederken artık gözler Cenevre'de yapılacak toplantıda. Acaba o toplantıya kimler katılacak? Acaba o toplantıdan nasıl bir sonuç çıkabilir? Peki bu konuyla, bu sorularla ilgili nasıl tartışmalar devam ediyor? Şam'da yanıtı telefon hattındaki arkadaşımız TRT Türk Şam temsilcisi Musa Özuğurlu verecek. Musa, seni dinleyelim.
Buket, şu ana kadar uluslararası toplum içinde de, muhaliflerin kendi içinde de, yönetimin kendi içinde de tam kararlar alınabilmiş değil. Kimlerin katılacağı, ne şekilde olacağı, nelerin konuşulacağı konusunda herhangi bir mutabakat sağlanmış değil. Ve söylenen tek cümle sadece daha önce Lavrov'la Kerry arasında Cenevre esasına göre, yani birinci toplantı esasına göre ikinci toplantının düzenlenecek olduğu. Tabii Haziran ayının 11-12'sinde düzenleneceği ifade ediliyordu. Dün bir haber geçildi. Ayın ortalarına ertelenebileceği yönünde. Daha tarih üzerinde bile tam bir kesinlik söz konusu değil. Peki neden kaynaklanıyor bu? Esad'ın geleceğiyle ilgili tartışmadan kaynaklanıyor. Şu anda uluslararası toplumun veya yönetimin veya muhaliflerin anlaşamadığı tek konu bu aslında. Herkes artık Suriye'de bir siyasi geçişin olması gerektiği, bu siyasi geçişte bir hükümetin oluşturulması gerektiği, daha da önemlisi bu hükümette bütün muhalif kesimlerin de yer alması gerektiği konusunda hemfikir. Ancak bunun oranı ne olacak? İkincisi, Bu hükümet Esad'lı mı Esad'sız mı olacak? Esad bu hükümet döneminde yetkisiz mi yetkili mi olacak? Sonrasında 2014'te Esad devam edecek mi etmeyecek mi? Aday olabilecek mi olmayacak mı? İşte bu tür tartışmalardan dolayı şu anda Cenevre'ye kim neyi götüreceğini ve nasıl bir sonuçta çıkacağını bilmiyor. Muhalifler tabii bu konudaki çabalarını devam ettiriyorlar. Çünkü aynı zamanda uluslararası toplumun muhaliflerin birleşebilmesi ve Cenevre'ye daha güçlü gidebilmesi için çabaları var. Nitekim Madrid toplantısı, Amman toplantısı ve İstanbul'da devam eden toplantı bu niyetle yapılıyor.
Evet.
Son olarak Madrid'de yapılan toplantıda bir takım kararlar alındığı bir bildiri çıktı ve bildiride ateşkesin sağlanması, tutukluların serbest bırakılması ve çok zor durumda olan yaklaşık 10 milyon Suriyeli'ye derhal yardım yapılması gibi konular öne çıkarıldı. Ama asıl mesele Cenevre ve bu zannediyorum İstanbul'da biraz daha somutlaşacak ve en azından muhalefetin Cenevre'ye hangi argümanlarla, hangi isteklerle gideceği de ortaya çıkmış olacak.
Evet. Evet.
Ama bunun yanında Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Türkiye, Rusya, İran, Mısır, Suudi Arabistan, Katar, İngiltere ne düşünüyor, neler yapacaklar, ne gibi bir tartışma içine girecekler?
Evet.
Doğrusu hala bu başlık olarak belli olsa da ayrıntıda ve somutta belli değil. Ve dolayısıyla da Cenevre'den şu anda kim neyin nasıl çıkabileceği konusunda fikir sahibi de değil.
Evet. Evet.
Kimse bu konuda fikir sahibi değil.
Evet, pek çok soru işareti var. Musa Özürlü'ye teşekkür ederim bize Şam'dan aktardıkları için. O da işaret etti bugün İstanbul'da devam eden toplantıya. Biz de şimdi o toplantının detaylarını alacağız. Toplantıyı takip ediyor arkadaşımız Begüm Kardeşler karşımızda. Begüm, muhaliflerin İstanbul'da toplandıklarını biliyoruz. Bize özetler misin? Bu toplantının önemi nedir?
Buket, toplantı yaklaşık bir 10 dakika önce biraz gecikmeyle başladı. Bu toplantıda senin de söylediğin gibi 2. Cenevre Konferansı'na katılıp katılmayacağı konuşuluyor Suriyeli muhaliflerin. 70'e yakın muhalif var bugün. Suriye Muhalefeti Devrim Koalisyonu eski başkanı Muaz El Hatip ve başkan vekili George Sabra da bugün burada. Musa Özurlu'nun da söylediği gibi Muaz El Hatip bir açıklama yapmıştı. Burada Esad'ın görevini bırakmasını istedi. Cenevre Konferansı aslında bir barış konferansı olacak. Esad'la Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la muhalefetin, ya ondan gelecek bir heyetle birlikte muhalefetin masaya oturup oturmayacağı bugün konuşuluyor. Muhalefet daha önce birçok kez Esad'la masaya oturmayacakları çağrısını yapmışlardı. Nitekim bugün de çekincelerinden bahsediyorlar. Esad tarafından Esad heyetinde kimin olacağını bilmedikleri için hala çekinceleri olduğunu söylüyorlar. Bugün ayrıca konuşulan bir diğer konu da hükümetin değişmesi ve genişlemesi. Hatırlayacaksın, Gassan Hito başkan olduktan sonra Suriye muhalefetinden birçok üst düzey yönetici istifa etmişti. Muaz El Hatip de bunlardan biriydi.
Gassan Hito yerine yeni bir lider seçilmesi konuşuluyor bugün. Bunun yanı sıra bir genel sekreter, 3 tane de genel başkan yardımcısı seçilecek. Aynı zamanda Suriye'de bizzat çatışan örgütlerin de temsil edilmesi konuşuluyor. Bugün saat 1'de, buradaki kürsüde saat 1'de ve 6'da iki tane basın bildirisi yayınlanacak. Bu basın bildirisinden sonra toplantının biraz daha şekilleneceği tahmin ediliyor. Ama asıl sonuçlar cumartesi günü yayınlanacak. İstanbul toplantısının sonuç bildirgesinde yayınlanacak Buket.